Selam. Bugün nasıl rüzgar var buralarda bir bilseniz. Her şey uçuşuyor. Ağaçların dalları yerlere değip kalkıyor. Tehlikeli bir hava. Çünkü bazı meyve ağaçları çiçek tuttular. Şimdi o çiçekler hep birer birer dökülüyor. Oldukça sıcak hava. 24 derece civarında olacakmış bugün. Hava raporlarını dinledim. Ama rüzgar bitkilerin canını okuyor. Benim de bugün çok işim var. Her zamanki gibi işlere girişmeden evvel bunları bir göreyim dedim. O rüzgardan çekim de yapılmayacak belli. Zaten sizinle kısacık bir sohbet edeyim demiştim. Spring Time'lar o sağlıksız yapraklara rağmen çiçek açıyor. Kalançoyu buraya aldım. Rüzgar devirip saksısını kırmasın, bitkiyi mahvetmesin diye. Böyle yerlere koydum hepsini. Dün biraz bunların bakımını yaptım. Polen gübresi hazırladım. Polen gübresi henüz vermedim de. Mutfakta duruyor. Onu güzelce çift tülbentten geçireceğim. 2 kaşık poleni kireçsiz güzel bir suyun içerisinde bekletiyorum. Süzeceğim. Sonra da bol bol spreyleyeceğim yapraklarını. Zamanı geldi çünkü. Çiçeklenme öncesi çok iyi geliyor. Bakın uçlarda da bilmiyorum görünüyor mu, tomurcuklar var. Dün güzelce yapraklarını sildim. Aşağıdakilerin ve bunların. Şuradaki Spring Time'da gayet güzel açmaya başladı. Bakın harika görünüyor.
Yanında bir saksı daha var. O biraz daha yavaştan aldı. Onda henüz çiçeklenme yok. Bir iki tomurcuğu var. Ama bu taraftaki çok güzel açtı. Şimdi bugün evdeki işlerden sonra birkaç tohum ekeceğim. Bu arada kalanşoları da görelim tekrar. Epeyce bir tohum gelmişti. Alışveriş ettiğim bir yer var. Oradan sipariş vermiştim. Bir kısmını ektim. Örneğin dün Frank maydanozu ektim. Bu pembe yaseminler de tomurcuk. Şöyle yaklaştırayım. Bakın bunlar pembe yaseminler. Yakında patlayacaklar. Dün başka ne ektim ben? Frank maydanozu ektim. Bir iki yer örtücü bitki tohumu ektim. Kara gözlü suzan. Sarmaşığını da ekeceğim bugün. Aynı isimle iki tür tohum geldi. Birisi yer örtücü olan, diğeri de sarmaşık olan kara gözlü suzan. İkisi de çok güzel oluyor. Dün onları ektim. İşte biraz biraz zaman ayırıyorum artık bahçeye. Ama öyle saatler boyu uğraşamıyorum. Bakın şurada da yine tohumumuz var. Ekilmiş. Üzerini örtüyorum. Bunları nemlendireceğim. Tohumların çıkması için toprağın nemli olması gerekiyor. Bunlar da yapraktan üreyen sakulentler. Bayağı büyüdüler. Çok ilgi ve bakım istiyor saksı çiçekleri. Bakın şu şekilde. Dökülen yaprakların uçlarından kendileri çoğalıyor. Şöyle bırakalım. Köklenmeye devam etsin. Azıcık toprak serpmem lazım tabii ki. Bu arada güller canlanmaya başladı. Ben bunları budamıştım. Bakın yeni sürgünler bunlar. Bu da şepboy.
Şurada bodrum papatyaları ilk çiçeklerini açmış. Beyaz olanlar. Bunlar da tohumdan yetiştirdiğim fideler. Artık yaz boyunca bu köşe bodrum papatyalarıyla dolu olacak. Şurada morlar ve turuncular da çıkacak inşallah. Sümbüller geçmeye başladı. Bu arada meraklısına belirteyim. Yıldız çiçeklerinin yumrularını dikmenin tam zamanı. Bilmiyorum ben gidip yenilerini alabilecek miyim? Evden ayrılamıyorum biliyorsunuz. Geçen yıldan kalanlar bakın şurada. Şurada çıkmaya başladı. Sökmedim ben bunların yumrularını. Artık alamazsam bunlarla idare edeceğiz. Yine sarı şeker başrollerde. Yodacık da burada güneşleniyor. Dün buraya frenk maydanozu ektim. Yaprakları kıvırcık olan bir tür. Bunların hepsini güzelce spreyleme yöntemiyle sulamam lazım. Aa, bir de çok ilginç bakın. Bunları sanal bir pazardan almıştım ben sonbaharda. O kadar cansız, o kadar kötü durumda geldiler ki üzülmüştüm. Olmayacaklar diye, fakat tuttular ve bu mevsimde kış sonunda, bahar başı diyelim, açmaya başladılar. Biliyorsunuz kasımpatılar sonbaharda açar. Bunlar zamanını şaşırdı. Ama tutmuş olmaları çok güzel. Bakın hepsinde tomurcuklar var. Demek ki sonbaharda eğer ömrümüz olursa gayet güzel kasımpatılarımız olacak. Çok seviniyorum.
Sarı şeker çok sevilmek istiyor. Sevelim onu. Bol bol. Şimdi de kaçtı. Utandı. Yodacığım. Yoda, göster güzel gözlerini. Bunların iştahı azaldı bugünlerde. Halbuki çok sevdikleri güzel bir mama veriyorum. Bakın mamalar duruyor. Gerçi açık büfe. Öğleye kadar gelip gidip bitirirler bunları ama o sabah mamaya saldırma halleri yok şu günlerde. Şimdi yeni bir mamaya başlayacağım. Bugün gelecek. İthal bir mama. Bu da çok güzel bir mama. Bakalım belki onu daha zevkle yerler. Tatlılarım benim. Evet, yukarıda işler beni bekliyor. Ha, şu yeni gelenimiz. Filocum kaçıyor benden. Bakın bu da yeni geldi. Çok ürkek. Hemen kaçıyor. Aslında gözlerine damla koymam lazım. Gözlerinde hafif bir enfeksiyonu var. Ama mümkün değil yakalamak. Hemen kaçıyor. Bakın yine yaklaşınca kaçacaktır. Tatlım kaçma. Kaçma. İşte yavaş yavaş alışması lazım. Sabır istiyor kedi bakımı. Evdekileri hallediyoruz da bahçedekileri tabii ki her zaman böyle kontrol altında tutamıyorum. Bunun aşısı da yok henüz. İşte alışması lazım. Evet. Bu koşullarda tabii ki bahçede pek güzel görüntüler gösteremiyorum size. Yalnız yakında bakın. Sarı pompon güller açacaklar. Açmaya başladılar. Pembe yaseminler de bol bol tomurcuk vermiş. Buradan daha iyi görünüyor. Bakın bunlar pembe yaseminlerin tomurcukları. Gökyüzü de ne kadar mavi, ne kadar güzel görünüyor. Evet, artık ben yukarıya çıkıp işlere girişeyim. Eşim kahvaltısına devam ediyordu. Ben hemen aceleyle atıştırıveriyorum. Hoşça kalın. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sağlıcakla kalın. İyilikler, güzellikler sizinle olsun.